Abiler hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz diyelim.
Yalı Çapkını 34. bölümü konuşacağız. Abiler, öncelikle bölümü beğendiniz mi?
Ya geçen bölüme göre daha durgun bir bölümdü. Çünkü biliyorsunuz bir yaz süreci vardı yılda. Özellikle 1,5 saatlik bir kısım öyle geçmişti. Onun harici zaten aşırı bir aksiyon yoktu. Seyran'la Ferit'in beklenen birleşmenin gerçekleşmesi hariç. Çok da böyle atraksiyonlu anlar izleyemedik bölüm boyunca. Bir de bölüm süresi de çok uzun olduğu için hani Babala yayını gibi olduğu için hocam 2 saat 49 dakika nedir, hani Oğuzhan Uğur mu yönetmeliydi bu bölümü falan diye düşündüm. Görüntü açısından kuvvetliydi ama tempo açısından düşük ve hani sıkıcı bir bölümdü. Ve hani hep diyoruz ya, Yalı Çapkını'nda iki bölüm önce izlediğin şeyi tamamen sana unutturuyorlar ve farklı bir çizgiye ilerliyor ya hep hikaye. Bu bölümde hani bazı noktalarda iyi şeyler açsa da benim için çok iç açıcı değildi. Çok fazla beğenmedim. Ama hani diğer bölümler için de birazcık da müjdeler de verdi. Hani kronik sorunlardan sanki kurtulacak gibi duruyor.
Aksiyonlu bir bölüm değildi öncelikle ama ileriki bölümler için aksiyon yaratacak birkaç unsur vardı. Örneğin Tarık'ın mezarlıkta küçük bir çocuk vasıtasıyla Ferit'e gönderdiği o kağıt aslında ileriki bölümlerde Ferit ile Tarık arasındaki bir çekişmenin başlangıcı olacaktı. Onun dışında ben de arkadaşıma katılıyorum. Aslında böyle bir gizem ve merak uyandıracak bir durum olmadı. Ama Yalı Çapkını'nın izlenmesinin temel sebebi olan ve hep üstüne konuştuğumuz Seyran ve Ferit'in beklenen birlikteliğinin gerçekleşmesi sebebiyle şunu söylemek mümkün. Evet, artık izleyiciler beklenilen tatmin seviyesine, hep bahsettiğimiz o katarsise ulaştılar. Yani bölümün genel temposu ne kadar düşük olursa olsun o sahneyle birlikte aslında izleyicilerin beklentisi karşılandı diye düşünüyorum. Onun dışında Ferit'in hep bahsettiğimiz hero kompleksi gibi bir durumu vardı. Gördüğünüz gibi Ferit artık hem dedesine hem kaynatasına hem babasına meydan okuyabiliyor Seyran için. Bu artık Ferit'in kahramanın yolculuğu kitabında da bahsedildiği gibi kahramanın kendini bulma sürecine doğru evrildi. Ferit artık kendini bulacak ve bu mücadelesine de Seyran'a ortak edecek. Senaristin verdiği mesajlar ve işaretler bunu gösteriyor.
Çok mu geç oldu peki bu yolculuğa başlaması?
Çok geç oldu tabii, 33. 34. bölüme gelinmiş. Yani birliktelik bile çok geç oldu. Yani boşanmayı mı beklediniz? Değil mi? <laughs> Boşanmayı mı beklediniz yani?
Bölümün detaylarına geçersek yani drama doyduk. Hiç aksiyon yok. Sadece dram. Her yerde ağlayan insanlar. Zaten cenaze sekansı zaten komple. Evdeki taziye sekansı komple. Dizinin uzun bir bölümünü kapsadı zaten. Şöyle bir durum var. Bölümün YouTube süresi yaklaşık 2 saat 49 dakika. Fakat televizyonda bu kadar yüksek sürelere gidilemeyeceği için, arada reklam olduğu için çok fazla kesilmiş sahne gördük. Böyle de bir detayımız var. Mesela Asuman'ın ailesini görmüşsünüzdür. Asuman'ın ailesi televizyondaki versiyonda hiç konuşmuyor.
Evet, görülmedi.
Hiç diyalogları yok. Ya da İfakat'la Orhan'ın birbirine sarıldığı bir sahne var biliyorsunuz.
Onu görmedik televizyonda, evet.
O sahne de yok. O sahne de yoktu televizyonda. Yani genel anlamda çok fazla Kırpılmış yerler de vardı. YouTube'a istinaden televizyonda izleyen insanlar için görmedikleri, ya bu nasıl böyle oldu diyebilecekleri birkaç tane done vardı. Ayrıca tabii internet özel bir birleşme sahnesi de vardı.
Tabii artık televizyondaki sansür nedeniyle herhalde 4-5 yıldır uygulanıyor. Kiralık Aşk'la mı birlikte başlamıştı? Bu tarz sahneler internete özel olarak devreye giriyor. Bu da maalesef televizyonlarımızın kanayan yarası. Ferit ve Seyran gibi çift yok mu hiç hayatta? Yani o tarz bir ilişki yaşayan yok mu?
İnsanlar yaşamıyor mu?
Biz nasıl doğduk?
Evet, pelikanlar getirdi hocam bize galiba.
Şimdi Fuat'ın cenazesiyle başladık bölüme. Baktık ya Asuman'a hiçbir şey olmamış. Bununla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Emniyet kemeri hayat kurtarır diyeceğim. Fuat da takıyordu yani.
Buna diyebileceğim bir şey yok. Ben böyle bir durum yazsam galiba kalemimi kırardım. Bir daha da o kalemi tutmazdım. Başka da sözüm yok yani. Bu kadar büyük mantık hatası da artık yazarlığın ilkelerine ters.
Evdeki taziye sahnesine geçtiğimizde mesela benim çok hoşuma giden bir detay vardı. Ayakkabı detayı. Fuat'ın ayakkabısının dışarıya çıkarıldığı detay. Gerçekten hani böyle bir detayı kullanmaları çok hoşuma gitti benim. Ayrıca şöyle bir şey oldu. Ferit'in ustası geri döndü.
Menderes Amacar diziye geri döndü, evet.
Belki 30 bölüm sonra neredeyse diziye geri döndü kendisi.
Ya Kolsuz Usta geldi ve Ferit tam yumruk atacakken aslında Kazım Ağa'ya onu tuttu. Tek koluyla tuttu bu arada, helal olsun adama. Onda çok güzel metanetini korunması için orada dışarıda bir öğüt verdi. Sakin ol dedi, böyle kazanamazsın falan dedi. O sahnede görüntü anlamında da çok güzel bir açılış vardı helva yedikleri kısımda. Herkes bir araya oturmuş. Ferit böyle en arkada köşede tek başına oturuyor falan. Böyle herkesi gözlemliyor falan. Orada zaten kızdı yani. Kimler kimlerle yan yana geliyor gibi bir bakış açısı vardı orada. O yüzden de bir köpürdü. Ama hani Kazım Ağa'yı da herhalde çok sevdiği için bu kadar da kızıyor bir noktada. O yüzden de bir ekstra yükseldi.
Evet, taziye evlerinde yaşanılacak durumlara güzel bir örnekti bu. Çünkü sonuçta ateş düştüğü yeri yakıyor. Ferit yandı burada da.
Gerek Saffet'in sürekli helva yemesi, gerek insanların sürekli homurdanması, ya ne zaman gelecekler falan. Bunlar da taziye evlerinin gördüğümüz şeyleri.
Tabii klasikleşmiş durumlar. Tekrardan Fuat'a Allah'tan rahmet diliyoruz.
Saffet de aynı benim gibi helva yiyordu böyle nefes almadan. Gerçekten iyi RP yapmışım.
Bundan bir önceki incelemede sen şöyle bir şey söylemiştin abi. Halis Ağa'nın ılımlı olacağını bekliyorum. Artık hani daha köpürecek bir Halis Ağa görmeyeceğiz diye söylemiştin. Fakat şöyle bir durum oldu. Halis bütün suçu Ferit ve Seyran'a yıktı. Ve bir anda bölümün sonuna da tekabül eden durumla birlikte Halis Ağa kötü bir karaktere evrildi. Ve sen şöyle bir yorum yapmıştın. Senaryoda bunu tercih ederlerse istemediğimiz şeyler görebiliriz. Pek hoş olmaz demiştin. Neler düşünüyorsun? Mesela istemediğimiz noktaya mı gidecek Halis Ağa?
Evet, istemediğimiz noktaları görüyoruz. Yani hani Ferit ve Seyran'ın ilişkisini daha önceleri engelleyen şey Pelin'ken artık Kazım ile Halis'in birlikteliği olacak aslında. Her ne kadar Kazım ve Halis birbirlerinden ayrı gözükseler de iradeleri aynı. Halis Ferit'in Seyran'da olmasını istemiyor. Kazım da Seyran'ın Ferit'te olmasını istemiyor. Bir ilke doğrultusunda aslında uzlaşı içindeler. O nedenle Halis sezon finaline de yaklaşırken daha ılımlı olsa sezon finalinde Böyle daha mutlu sonlu bir şey görebilirdik ama Halis'in tavırlarından anladığımız kadarıyla sezon finalinde çok mutlu son olmayacak gibi geldi bana.
Ben şöyle düşünüyorum. Birazcık da kendisi ego yapıyor. Kendi gerçekleştiremediği şeyleri Ferit de gerçekleştirmesini istiyor. Kendi de zamanında Hattuçala'yı mesela elde edememiş. Birçok mücadele vermiş bu konuda falan. Şimdi Ferit'in bu aşk için her şeyi yapma kısmında onu engellemeye çalışıyor. Bunu sadece acı getireceğini empoze etmeye çalışıyor. Birazcık orada bir hafif kıskançlık da var torununa karşı. Bu mezarlık sahnesinde şey dikkatimi çekti. Yine bir mesaj verdiler. İşte toprak atarken Fuat'a senin yerine ben gitmeliydim falan diye böyle bir kendi kendine serzenişi vardı Halis Ağa'nın. Bu kadar çıkmak istiyor mu diziden? Bu kadar niye belli ediyorsunuz?
Ama yok, o dedeler ve babalar genellikle evlat acısı ve torun acısı çok büyük acılardan olduğu için o sözü söylerler. Normaldir yani.
Fena da pişman oldu o tokat için yani. Bayağı gördük bu bölüm.
Ölüme sürükleyeceğini düşünüyorsunuz değil mi o tokadın?
Tabii biz zaten Halis Ağa'nın ilk sezon itibariyle çıkacağını düşünmüştük. Daha önce de dedik bunu. Çetin Tekindor genellikle dizilerle bir sezonluk anlaşmalar yapıyor. Ama bir ters köşe olur mu bilmiyorum, olabilir ama ben zannetmiyorum açıkçası. Şeye gelecek olursak Halis'in şu anki durumuna, güçlü olan daima haklı olandan daha fazla kazanç elde eder. Ferit ve Seyran'a baktığımızda ikisi de haklı. İkisi de artık birlikte olmak istiyorlar ki oldular. İkisi de birbirlerini seviyorlar. Ama önlerinde en büyük iki tane engel var. Birinin dedesi, diğerinin babası ve güçlü olan da bunlar. Zaten Türkiye'nin genel konjonktürüne baktığımızda da gerek sosyal, gerek siyasal, gerek arkadaşlıklar açısından güçlü olan insanlara daha çok sempati duyuyoruz.
Sen şey demiştin abi, Türkiye'de önce bu tarz geleneksel evliliklerde aileler evleniyor demiştin.
Tabii ben sezon finalinde mutlu son olmaz dedim ya, bunu şu nedenle söylüyorum. Çok güçlü iki tane karakter var. Halis de kendince güçlü, kendi ailesinin en güçlüsü, Kazım da kendi ailesinin en güçlüsü. Bu iki güçlü karakterin arasında iki tane haklı ve aşık karakterin ben bu savaşı kazanabileceğini açıkçası düşünmüyorum.
İlk sezon üzerinde ben de düşünmüyorum. Orada değiller daha henüz.
Onun dışında değinmek istediğim bir konu var abiler. Şimdi Zerrin ve Pelin sahneleri gerçekten benim içimi şişiriyor zaten. Hani yeter dedirttiriyor yani. Şu bana çok abes geliyor. Zerrin bu diziye niye girdi? Nasıl bir motivasyonla girmişti? Hemen size söylüyorum. Kızıma verilen sözlerin yerine getirilmesini istiyorum. Ailemizin Korhan soyadına ihtiyacı yok zaten tarzında böyle sadece sözler üstünden hiç ailenin soyadıyla alakalı bir söyleminin olmadığı bir motivasyonla girdi. Fakat bu bölümde öyle bir şey söylüyor ki yani artık hani bu tutarsızlığın daniskası mı diyeyim, başka bir şey mi diyeyim? Diyor ki Korhanların soyadını alacaksın. O yalının tek gelini sen olacaksın. Bunu Pelin'e diyor. Ya bu nasıl buraya evrildi bu karakter, ben anlamadım.
Defne'nin evrildiği yeri hepimiz biliyoruz galiba. Yani o yüzden senaristin tutarlı karakter yazmasını beklemek aslında çok saçma. Artık ben karakter tutarlılığını geçtim. Hikayede de bir tutarlılık yok. İşte görüyoruz. Asuman hiçbir yara almadan <laughs> gayet cenazeye katılabiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Hani Zerrin'le Pelin'den bahsettin ya. Hocam bir haftadır şişkinlik yaşıyorum. Hazımsızlık var. Böyle karnım falan ağrıyor. Geçen doktora gittim. Hiçbir şey çıkmadı. Ondan sonra kendimce düşündüm, dedim acaba ne olabilir? Hani neye maruz kalıyorum? Acaba beslenmem mi sağlıksız? Yok, beslenmem de gayet sağlıklı. Hatta geçen hafta Gelememiştim kayıda. O zaman da yine böyle bir hazımsızlık vardı. En son başka bir doktora gittim, dedi ki stres kaynaklı olabilir dedi. Sonra düşündüm neyin stresi yaptı? Dedim bu sahneler yüzünden böyleyim ben. Yani ne zaman Zerrin ve Pelin'i görsem hazımsızlık yaşıyorum. O yüzden çok güzel bir tanımlama yaptı. Şişiyorum dedi. Hakikaten de öyle, şişiyorum artık. Ve ilaç da etkisiz.
Hocam yani sana reçete olarak aslında diziyi izliyor olsaydı doktor böyle bir şey yazacakmış demek ki. Bu sahneleri izleme.
İzleyici sağlığı açısından tırnak içinde lütfen Zerrin ve Pelin'i artık çıkartın kardeşim. Hikayede de zaten bir katkıları kalmadı artık. Bari sağlığımız bozulmasın.
Evet, Pelo Zero Yeto yani.
Ya mesela bu adam Yalı Çapkını'nı izlerken Zerrin ve Pelin çıkarken genellikle gidip çay içiyor veya bize sesli mesaj atıyor. İzlemiyorum diyor sahneleri.
Mesela bitirmişim bile yani çayımı bu kadar şeyde, stres sinirden. Bir çaydanlık bitiriyorum o sahneleri görünce.
Bu adam sırf artık Zerrin ve Pelin'e maruz kalmamak için diziyi televizyondan izlemiyor ki YouTube'dan izleyeyim de sardırayım diye.
Ben şaşırdım mesela, Twitter'ı da çok takip etmemiştim gündemden dolayı. Siz anlattınız dediniz işte daha kısaydı bölüm. YouTube'daki versiyon daha uzundu falan. Aa dedim, öyle bir şey mi varmış, haberim bile yok.
Lütfen izleyici sağlığını önemseyelim.
Buradan yapımcıya sesleniyorsun galiba.
Evet, buradan yapımcı ve yazara sesleniyorum.
Onun dışında Kazım Ağa bir oyun kurdu ve Suna'yı Saffet'le evlendirdi. Zaten olacağını beklediğimiz bir şeydi. Fakat hani bunun karşılığı olarak Kazım'ın şey psikolojisini ben anlamadım. Zar zor ikna ettim işte falan gibi bir psikolojideydi. Onu pek anlamlandıramadım ama onun dışında o gidiş süreci zaten bence hani olması gereken bir süreçti. Neler düşünüyorsunuz? Ayrıca gerdek sahnesiyle beraber neler düşünüyorsunuz? Onu da merak ediyorum.
Hocam Kazım'ı birazcık böyle Alzheimer'a yakalanmış gibi düşünüyor musun?
Hocam hep öyle bir şeyleri yapıyor dediğin gibi. Daha sonrasında yediği şeyleri tekrar önüne koyduklarında yememiş gibi davranıyor yani.
Ya salağa iyi yatıyor ya da hasta yani.
Güç hastası bence, öyle bir sıkıntı var adamda. Ya geldik sahnesindeki o adamın ayak fetişi ve ondan sonrasında işte benim terapi bilgim falan var baleden bilmem ne falan demesi ve daha sonrasında ya sevişeceğiz ya da ben sana masaj yapacağım söylem falan bence hani alışagelmiş yerdeki sahnelerinden daha farklıydı. Tamam, izlemesi belki çok zevkli değildi fakat karakter bazında, en azından o karakter bazında tutarlıydı. En azından farklı bir sahne olmuş.
Ama gereksizdi yani.
Evet.
Bu sahne için bu kadar tutarsız şey varken buna tutarlılık yaratmak için Saffet'e 4 bölümdür sürekli ayak üstünden diyalog kurduruyorsunuz. O pek anlamadığım bir nokta benim, hani tutarlı olsun diye bunu yapmaları. Şimdi şöyle bir şey var. Senin de biraz önce bahsettiğin gibi bir mezarlık sahnesi oldu. Senin de sayılı günün kaldı dedi Tarık ve bir kan davasına acaba bürünecek mi diye bir düşüncemiz var. Bununla alakalı Ferit dizinin ortalarında şöyle bir cümle kuruyor. Sürekli daha kötü olacakmış gibi hissediyorum. Bu ne anlam ifade ediyor bizim için?
Ya tabii şimdi şöyle düşünelim. En yakınını kaybetmişsin bir bakıma ve bunu da hiç beklemiyordun. İşler de dizide gittikçe Ferit için de bir noktada sarpa sardı. Seyran'la yakınlaşmaya çalıştı, bir ara olmadı. Sonra uzaklaşmaya çalıştı, olmadı. Şimdi çok yakınlar ama yine bir şeyler olmuyor. Hiçbir şey olduramıyor o yaştayken. Çok zor bir şeyle mücadele ediyorlar.
Baktığında bu kayıp da onu daha karamsarlığa sürükledi. Ama tabii ki de bunun bir alt metni vardır. Yani aslında sezon finalinde mutlu bir sonla bitmeyeceğini ne kadar çabalarsa çabalasın gösteriyordu. Bir de umutsuzluğa düşmesi gerekiyordu ki Seyran'ın o balkondan gelişi ve ona destek çıkışı gerçekçi olsun. Çünkü hep biz Ferit'in bu konularda bir şeyleri batırdıktan sonra Seyran'ı yanına gidip hep onun motive etmesini görüyorduk. Şimdi Seyran engelleri aşıp geldi.
Bu bir spoiler değil ama ben kendi tahminimi açıklayayım sezon finalinde. Bence Saffet Ağa ve Tarık Ferit'i bir şekilde sezon finalinde öldürmeye çalışacaklar. Ve bu Halis Ağa Serter muhabbetinde hani bir mafyadan, yeraltı dünyasının tanınmış bir isminden yardım almıştı ya. O kişinin vasıtasıyla Ferit'in ya öldü gösterilerek ya da bir şekilde öldü gösterilmeden yurt dışına kaçırılacağını düşünüyorum. Yani ipler iyice gerilecek. Hatta burada ben Korhanlar ailesinden birinin Saffet'i veyahut Abidin'in mesela küçük Saffet'i vurup öldürebileceğini düşünüyorum. İşlerin iyice sarpa saracağını düşünüyorum ve ben Ferit'in ya öldü süsü verilip yurt dışına götürüleceğini ve orada yeni bir hayata başlayacağını ya da direkt yurt dışına kaçırılıp orada yeni bir hayata başlayacağını ve ikinci sezonda da bir zaman atlamasıyla, yani bir sene sonra iki sene sonra gibi bir zaman atlamasıyla tekrardan İstanbul'a geri dönüşünü izleyeceğimiz bir senaryo bekliyorum. Çünkü OGM'nin işlerinde genellikle benzer senaryolar oluyor. Örneğin İstanbul'u Gelin'de de böyle bir benzer senaryo vardı. Yani %80 falan böyle olacağını düşünüyorum bence.
Abi Seyran'a ne olacak peki?
Bence Seyran da bu süre zarfında Esme gibi babası tarafından kullanılan biri olacak. Evlendirileceğini düşünmüyorum ama evlendirilebilir ama.
O zaman malum sahneye geliyoruz. Vuslat gerçekleşti. Uzun süredir 34 bölümdür seyirciler Seyran'la Ferit'in birleşmesini bekliyordu ve Seyran'la Ferit'in birleşmesi gerçekleşti. Burada herhalde hikayenin gidişatı açısından bir Seyran'a acaba bir hamilelik süsü verilebilir mi? Ya da gerçekten hamile kalabilir mi? Ya da bunu kullanabilirler mi? Hamile kaldı tekrar birleşelim diye. Çünkü dizinin bölüm finalinde de ikisini ayıran ve Antep hikayesinin tekrar devreye girmesiyle alakalı bir senaryo ortaya çıktı Kazım'ın ağzından. Neler düşünüyorsunuz? Önce Vuslat, daha sonrasında da son sahne.
Beklediğimiz bir şeydi bölümlerde çok çok daha önce olmasını aslında bekliyorduk. Daha yüksek bir andayken olmasını bekliyorduk. Sonuçta fark etmez, birlikte olduklarında biz onları zaten izlemeyi seviyoruz yan yana oldukları sahnelerde. Bunun benim açımdan çok önemi yoktu. Seyran karakteri için ne kadar önemi olsa da Seyran'la Ferit için. Onun harici bu hamileliği bence Antep'ten dönüş için bir koz olarak kullanabilirler Seyran'la Ferit. Yani hani Ferit de sonuçta onun peşinden gidecektir Antep'e. Belki orada böyle bir yalan bulabilirler. Ve sonra bu attıkları yalan bir bakıma bir anda gerçekte çıkabilir. Seyran sezon finaline dair öyle belirtiler gösterir ve Ferit'in bundan belki ya sezon finalinde ya da gelecek sezon haberi olabilir. Böyle şeyler de yaşanabilir.
Benim bahsettiğim senaryo burada devreye girebilir. Hani Ferit kaçırılır, yurt dışında bir sene geçer dedim ya. Burada Seyran çocuğu doğurduğu için ve dul kaldığı için aile kocası ortada yok ve evli değilken aslında çocuk sahibi oluyor. O nedenle evlendirilmeyip çocuğuyla birlikte baba evinde Antep'te yaşıyor olabilir. Ben bu tarz senaryo bekliyorum açıkçası. İkinci sezonda bir zaman atlamasıyla birlikte Ferit'in yurt dışından tekrardan İstanbul'a dönüşünü.
Peki Seyran'la Ferit'in birleşmesiyle alakalı ne düşünüyorsun sen?
Şunu net olarak söyleyebilirim. Beklenen sahneydi ve Bence bütün izleyicileri tatmin etmiştir. Yani zaten ilk bölümden şu bölüme kadar herkesin aklındaki soru buydu yani. Bunlar ne zaman birlikte olacaklar? Genellikle zaten bu türdeki dizilerin hepsinde gerçekleşmesini, cevaplamasını bekleyen soru bu oluyor. Güzel bir sahne çekilmiş. Güzeldi ama yani abin ölmüşken de böyle bir topa girmek Ferit, tam Ferit karakterine uyumlu bak, tutarlı yani. Seyran da tabii çocuğun en kötü zamanını bulup onu motive etmek için öyle bir şeye yeltenmesi de açıkçası kadınların ne kadar tehlikeli olduğunun göstergesi.
Pelo'nun orada görmesini konuşalım istersen ya. Sence bir değişiklik bekliyor musun Pelo'nun balkondayken Seyran'la Ferit'i beraber olurken görmesini? Yani hani Pelo değişse de annesi sanırım değişmeyecek bir noktada.
Ya yeter artık ya. Ya ne alaka ya?
Ya Pelin'e bıraksan yatağa üçüncü kişi olarak bile girer, ben sana diyeyim yani. Öyle bir...
Annesine sorsan onu der yani, kızım sen niye dahil olmadın der.
Ya yeter artık ya. Şimdi söylenenlere göre birkaç spoilerla alakalı bir durum var. İşte Peri'nin intihar girişimi söz konusu söylenene göre ve hani ölmeyip Ferit ona biraz yardımcı olup şey falan diyecekmiş. Ben Seyran'ı çok seviyorum, artık benden kop, hani bitti falan gibi. Ya artık kop be.
Yani Pelin'i artık melek yapa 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 bir hal oldular zaten.
Ama kopsun artık, bitsin artık bu çile yani. Bıktık yani, bak senin de hazımsızlık durumları falan.
Hocam çay içmekten bıktım ya.
Ama gelecek güzel. Bakın diğer bölümler biraz heyecanlı olabilir.
Son olarak bir detaya değinmek istiyorum. Bölümün sonu siyah beyaz bitti. Çok malum bir bitiş oldu bence. Özellikle bizim de siyah beyaz filtre kullanmamız falan derken yani dizi de galiba bunun farkına varmış ve siyah beyaz olarak bölümü sonlandırdı.
Güzel bir görüntü yönetimi vardı zaten bu bölümün genelinde. Orada da güzel bir renk değişimiyle sahneye dinamizm katmışlar. Aslında sahnenin tonuna uygun bir renk kullanımı olmuş. Bence bayağı başarılıydı. Bizden kopya çekmişler midir bilmiyorum.
Ya bir soluklaşma ile birlikte aslında onların kendilerinin ayrılmak istemediklerini ama zorla ayrıldıklarını görmek için öyle bir desteklemeyle bunu yapmışlar. Birkaç bölüm önce de kaçtıklarında da böyle bir fotoğraf karesi gibi siyah beyaz bir efekt görmüştük. Burada da soluk renklerle bir geçiş vardı. Bir şeyler deniyorlar. Her bölüm sonunda bir kareye Seyran, bir kareye Ferit'i koymak yerine böyle şeylerle çeşitlendirmek gerekiyor. Bence kurgucu da bir noktada yeter hep aynı şeyi yapmayalım diyordur. Çünkü hani Türk dizilerinde maalesef hep öyle bitiriyorsun. Çat diye karakter böyle ekrana bakıyor, bitiyor falan. Hani birazcık da farklılık gerekiyor. Tebrik ederiz.
Teşekkürler abi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Videolarımızı büyük bir ilgiyle izliyorsunuz. Bu videolarda tabii uğraşıyoruz bunları da yaparken. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayalım. Böylece hem bizim videoları daha çok öneriyor YouTube'un algoritması, hem de siz de daha çok bizim tarz kanalları keşfetinizde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.